Maviye tutunan yüreğim ister, mutlu olmanın bir yolu düşsün bana. Erken kalkmak istemem, gece ağır, rüya sıcak kalsın, acı bitse de. Maviye tutunur yorgun yüreğim, karanlık geçer, umut kalır bana. Sahte düşe gönlüm yok, yazgı istemem. Önceden çizilen yol bana dar gelir. Karanlık yolumdaysa saklansın ışık. Gözümü almasın, içimi bilsin. Maviye tutunur yorgun yüreğim. Karanlık geçer, umut kalır bana. Sıradan bir ömür istemem ama bilirim. Her gün bayram olmaz, dünya yorulur. Külden çıksın yeter, küçücük kıvılcım, içimde bir yer sessizce doğrulur. Maviye tutunur yorgun yüreğim, karanlık geçer, umut kalır bana. Artık kalmasın elimde yarım anlar. Saate bakmam, zaman hoyrat bugün. Mavi deniz gibi olayım, derin, boğmasın ama alsın içine. Maviye tutunur yorgun yüreğim, karanlık geçer, umut kalır bana. Değneğin ucunda bir yıldız olayım, yok etmesin geceyi, yol göstersin. Büyülü bir söz isterim sadece, yüreğe değsin yeter, gerisi süs. Maviye tutunur yorgun yüreğim, karanlık geçer, umut kalır bana.